Here I am where the movie started, facing at a photo they've taken. Space tree flying through the skies and battles happen everywhere.
Merhabalar. Ben Özge, yirmi üç yaşındayım. Yaklaşık iki yıldır Amerika'da, Chicago'da yaşıyorum. Reklam mezunuyum. Hmm, sanırım benimle ilgili bilgiler şu anda bu kadar. Bu benim ilk videom olacak. Ee, yeni bir kanal açıyorum. Bu kanalda kendi deneyimlerimi, günlük hayatımda neler yaptığımı veya sizlerin soruları doğrultusunda videolar paylaşmaya çalışacağım. Umarım eğlenceli olur. Bugün çiçek ekeceğiz. Daha doğrusu bahçeyi düzenleyeceğiz. Biraz işte e, çimleri keseceğiz. Yeni çiçekler alıp onları bahçeye ekeceğiz. Bahçemizi gösterelim. İnşallah kalkabilirim burada. <laughs> Aslında bu binanın ortak bahçesi. Ee, ama şu anda biz düzenleyeceğiz. Onun nedenini size anlatacağım daha sonra. Bu arada bilmiyorum arabayı şu anda görebiliyor <laughs> musunuz? Dün talihsiz bir kaza geçirdim. Ee, bunu da size Merhabalar. Şimdi çiçekler almaya gidiyoruz. Ee, ondan önce dün akşam şekerimiz bitmişti biz tatlı yaparken. Ee, söylemesi ayıptır, şekerpare yapacaktık. Alt komşudan şeker istemiştim. O da böyle komple verdi. Şimdi bunu geri götüreceğiz. Bir de tabii Türk olduğumuz için biraz da şekerpare koydum onlara denesinler diye. Onu vereceğiz. Oradan da çiçekleri almaya gidiyoruz. Hi. No. Hi.
Hey, how you doing?
<laughs> Good, how are you?
Good.
So I steal this from you guys yesterday night.
Okay.
And this is the dessert I made with the sugar.
Oh.
You guys should try.
Well, thank you so much.
Yeah, no problem. Go ahead. Biraz kazamdan bahsetmek istiyorum şimdi. Dün dün yaptım zaten
Şu beste var. Olur mu?
Olur olur.
kazayı. Aa, çok ani oldu. Zaten kaza ani olur yani olunca. Önünde stop sign vardı ama adam durmadan direkt benim sürdüğüm yola geçti. Ve ben de direkt önüme atladığı için çarpmak zorunda kaldım. Şoför koltuğundan biraz. Şoför kapısından. Ee, yani şu anda çok büyük bir sıkıntı yok. İkimiz de iyiyiz. İki şoför de iyi. Arabalarda da öyle çok aşırı büyük bir hasar yok. Zaten e, onun sigortası kapsayacak her şeyi. O Merhaba. Videoda kaç kere merhaba diyebilirim. Evet, şimdi Home Depot'a geldik. Artık maskelerimizi takmak zorundayız. Umarım sesim iyi geliyordur. Ee, Home Depot, Türkiye'de Bauhaus vardı böyle, ne bileyim mermer fayans alırsın, boya alırsın, incik cincik çivi, tornavida, her şeyi bulabileceğiniz bir yer. Biz de bugün bahçe için birkaç bir şey almaya geldik. Gidelim. Ah! Şimdi bir araç alıp çiçeklere bakalım. Aa, sıraya bakın. Sırayı görüyor musunuz arkadaşlar? Bunu hiç beklemiyordum. Çılgınlar gibi sıra var. İnsan çiçek almak için sıra bekler mi ya? Şimdi şöyle bir karar verdik. Bunu almaya karar verdik bahçe için. Ee, yeteceğini düşünüyorum ben. Olmazsa yine alırız. Bunu da kendi e, balkonumuz için aldık. Şimdi ödemeye gidiyoruz. Herkeste maske var. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? Yani görev tamamlandı, anlıyor musunuz? Şimdi downtown turuna gidiyoruz. Çünkü neden gitmeyelim? Gidip biraz gezeceğiz. Aa! Size etrafı göstereceğim. Çiçeklerim için tavsiyeleriniz varsa lütfen yorumlara yazın.
Üç.
Herkese merhabalar. Ee, dün hava şartları dolayısıyla devam edememiştik bahçe işlerimize. Bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Önce bahçenin çimlerini keseceğiz. Sonra da çiçeklerimizi ekeceğiz. Takipte kalın. <laughs> Şimdi çimleri kesme işlemimizi bitirdik. Ee, çiçekleri ekmeye geçmeden önce size bunu niye yaptığımızı anlatmak istiyorum. Aslında bütün bu video fikri buradan çıktı benim açımdan. Ee, şimdi bizim evimizin sahibi, bu yani bu bizim oturduğumuz binanın sahibi. Normalde burayı e, çimleriyle veya bahçe işleriyle o ilgileniyor ama bayağı da yaşlı aslında. Bu Covid on dokuz e, muhabbetleri olmaya başladığında ben ona sormuştum. Yani kirayla ilgili herhangi bir işte e, nasıl <laughs> anlatılır? Kirayla ilgili herhangi bir e, değişim olacak mı? Bu süreçte nasıl e, yapacağız kira işlerini diye. O da bize böyle bir fırsat sundu. Dedi ki eğer bahçe işleriyle ilgilenirseniz benim yerime sizden iki ay boyunca kira almayacağım. Hatta yani belki daha sonrası için bile olabilir, şu anda neyin ne olacağı belli olmadığı için. Tabii bu bizi çok mutlu etti. <laughs> Neden etmesin? Zaten ben yani bahçe işleriyle ilgilenmeyi, çiçek, böcek, işte bir şey boyamayı falan, elle yapılan şeyleri gerçekten çok seviyorum. Ee, o yüzden direkt atladık bu teklifin üstüne. Şimdi çimleri biçtik. O çimleri biçmemizi özellikle çok istiyordu. Çiçek ekmeyle ilgili bir şey söylemedi. Biz sadece biraz daha güzel olsun diye biraz çiçek ekeceğiz. Siz de izleyeceksiniz. <laughs> Evet, şimdi e, çiçeklerimizi ekmeden önce toprağı havalandırmak için çapalayacağız birazcık. Ondan sonra çiçekleri ekeceğiz. Siz büyük ihtimalle bu süreci biraz hızlandırılmış olarak göreceksiniz. Ama son halini size mutlaka gösteririm. Ee, zaten ben bu video yapma işini bayağı <laughs> sevdim. Ben zaten sürekli video çeken bir insanım. Ee, o yüzden size bol bol videolar çekeceğimi düşünüyorum. Teşekkür ediyorum. Keseriz burayı.
Şimdi size son halini göstereceğim. Nasıl bilmiyorum.
<laughs>
<laughs> Kameramanım yok çünkü.
Bu bizim aslında bu bizim için bir denemeydi.
Evet.
Eğer burada yaşayabilirse bitkiler ya da istediğimiz gibi olursa bu bahçeyi daha da süslemeye devam edeceğiz.
Süslemek daha fazla çiçek ekmek herhalde <laughs> diye düşünüyorum.
<laughs>
Bugün hava çok sıcak ve çok güzel. Çünkü biz sıcak havayı çok seviyoruz. Burada genelde havalar çok soğuk, yağmurlu ve karanlık olduğu için bayağı zulüm. <laughs>
Şimdi bir de son halini göstereyim nasıl olmuş diye.
Buradalar. Sanırım yaklaşık on iki fide ektik. Küçük görünüyorlar ama büyüyecekler tabii ki.
Bu da kaza yaptı araba hala kazalı.
<laughs>
Onların önüne ektik arabanın anısına. Araba çünkü belki gidebilir.
Evet, büyük ihtimalle
<laughs>
bakacağız ona. <laughs> Onu çözeceğiz. <laughs> Şimdi bahçe bence çok güzel oldu ya. Böyle çimleri biçildi, kısacık oldu, çöp falan yok. Çiçek köşesi var. Artık video bitti. Videonun bitişine geliyoruz. Bu benim ilk videom olacak. Umarım beğenirsiniz. Beğenirseniz beğenmeyi, yorum yapmayı <laughs> unutmayın. Bir gün bunları söyleyeceğim hiç aklıma gelmezdi bu arada. Ee, ilerideki videolarda görüşmek üzere. Büyük bir ihtimalle e, yeni videolar gelecek. Bu arada eğer çekmemi istediğiniz veya merak ettiğiniz bir şey varsa yorum bırakırsanız onunla ilgili video çekmeye çalışırım. Bana da fikir olmuş olur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.